Son dakika bir yine Bites.
Merhaba. Siyasi partiler.
Dünyanın en güzel yeri Bodrum'dan ben. Şu anda Kardak kayalıklarının
Bodrum Kalesi ile ilgili hem de kendinizle ilgili birçok suçlamalar da olmuştu. O suçlamaların hepsinde zaten
Evet, bugün acı bir gün yaşıyoruz basın dünyası için. Selahattin Duman'ı kaybettik. Bugün Bodrum'da onu sonsuzluğa uğurlayacağız, toprağa vereceğiz. Bugün Selahattin abiyi sonsuzluğa uğurlamak üzere birçok kişi burada. Biz de cenazeyi takip edeceğiz, sizlere aktarmış olacağız. Eski dostları, yeni dostları, herkes burada. Bakalım bu acı yaşayan kimler gelecek, onları da sizlere göstermiş olacağız.
Aa, merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Ya Allah işte nasıl olalım?
Büyük bir acı. Neler söyleyeceksiniz?
Evet. Büyük bir dostumuzu kaybettik. Türkiye'de büyük bir yazarını kaybetti, büyük bir evladını kaybetti. Elbette herkes üzülüyor ama bizim tabii üzüntümüz yakınları olarak çok farklı. Hep böyle gözümüzün önünde onun bizi neşelendirdiği, güldürdüğü seyahatlerimiz, konuşmalarımız, olaylarımız geçiyor. Yani nur içinde yatsın.
Nur içinde olsun. Aslında yazılarında böyle hep mutlaka o espriyi koyar.
Evet.
Aslında bir yani modern bir Nasrettin Hoca'ydı diyebilir miyiz?
Doğru. Tabii tabii canım. Yani bizim mizah geleneği Türkiye'de çok güçlüdür zaten.
Hı hı.
Onun en önemli temsilcilerinden birisiydi bu devirde. Muazzam bir mizah kabiliyeti vardı. Nur.
Başımız sağ olsun. Hocam önemli bir kayıp. Neler söyleyeceksiniz? Sizin de yakın dostunuzun.
Selahattin Duman gerçekten çok önemli bir kayıp. Çok yakın dostumdu. Birlikte Vatan Gazetesi'nde uzun süre birlikte köşe yazarlığı yaptık.
Köşe arkadaşlığı değil mi?
Köşe arkadaşıydı. Benim odamız da yan yanaydı. Gerçekten iyi bir yazardı, iyi bir gazeteciydi, iyi bir komşuydu, iyi bir insandı. Mizahı ön planda tutan bir yapısı vardı. En kötü anlarını, en kötü duygularını bile aktarırken onları bir mizahi duygularla anlatıyordu. İnsanları coşku verirdi, insanlara coşku verirdi. İyi bir insandı. Çok büyük bir kayıp. Allah rahmet eylesin.
Çok sağ olun. Başımız sağ olsun. Abi önemli bir kayıp. Ağabeyimizi kaybettik. Siz tabii bir de 50. yılı birlikte aldınız. 50. yıl ödülünü birlikte aldınız geçen yıl.
Basın Hizmet Ödülü birlikte aldık. Türkiye Gazeteciler tarafından verilen, meslekte 50. yılını dolduran ve halen fiilen gazeteciliğini sürdüren bu duayen gazetecilere verilen bir ödüldü.
Hı hı.
İşte biz de Selahattin'le beraber, biz ona Selo'muz derdik. Selo'yla beraber 50. yılda basın hizmet ödülünü aldık. Hatta onunla böyle yine böyle mesajlaştık ettik. Ya Selo dedik, hadi gel artık çık şu ameliyatlardan kurtul et, gel de kutlayalım hep beraber. Tamam sözleştik falan, fakat Randevumuz maalesef Gündoğan'daki bu mezarda istirahatinde oldu.
Mezarlıkta olmak.
Çok üzgünüz. Günaydın ve Sabah'ta 35 yıla yakın beraber dostluğumuz, arkadaşlığımız var. Çok güzel yurt içi, yurt dışı gezilerimiz oldu birlikte. Yani vallahi hayat işte böyle bir şey yani. Selahattin'in sağ olun.
Sizlere uzun ömür diliyoruz. Sağ olun abi.
Sağ olun.
Önemli bir kayıp tabii, biz basın camiası için önemli ama aslında herkes için önemli bir kayıp. Hani ağabeyi kaybettik gerçekten, öyle denir değil mi?
Çok büyük bir kayıp gerçekten. Gerçekten çok değerliydi. Biz 20 sene ondan komşuluk yaptık. Yazlık sitede komşuyduk. Kendisi zaten yazdığı gibiydi. Kendi bizzat öyleydi.
Hı hı.
Yaşadığımız zaman da biz yani hep bunları okuyan insan kadar onun bu renkli, canlı simasını yakından tanımıştık. Çok çok büyük bir kayıp. Tahmin etmiyorduk bu mücadeleden yenik düşeceğini. Hem de çok gençti. Bugünün ölüm yaşına göre çok gençti.
Evet, çok. Evet.
Çok çok büyük bir kayıp.
Tam verimli çağı derler ya, hani tam verimli çağı.
Hem verimliydi, tekrar Oksijen Gazetesi'nde yazmaya başlamıştı.
Evet. Hı hı.
Kariyeri tekrar ikinci derecede parlayabilirdi.
Kısmet olmaz.
Böyle bu kadar. Evet, sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Başımız sağ olsun. Merhaba. Başımız sağ olsun. Neler söyleyeceksiniz? Önemli bir kayıp. Aslında modern Nasrettin Hoca da diyebiliriz belki de, değil mi?
Ya böyle birini biriyle tarif etmeye gerek yok. Nevi şahsına münhasır. Kendisi biricik bir insandı. Tıpkı Nasrettin Hoca'nın biricik olması gibi. Herkes mizah ustası diyor ama aslında büyük bir entelektüeldi ve bir hiciv ustasıydı. Bugün yapılamayan bir şeyi yapıyordu. Dostumdu. Buraya kadarmış.
İyi insanlar gidiyorlar.
Herkes gidiyor. İyiye kötüye bakmıyor.
Başımız sağ olsun. Abi
Merhabalar. Çok kısa.
bizim için önemli bir kayıp. Basın dünyası için.
Çok, çok, çok.
Aslında herkes için önemli bir kayıp. Bir abimizi kaybettik. Neler söyleyeceksin? Seni de çok iyi tanıdığını biliyorum.
Türkiye'nin en önemli kalemlerinden biriydi bir kere. Onu söylemeliyim. Yani konuşur gibi yazardı. Biz Günaydın Gazetesi'nde ve Sabah Gazetesi'nde beraber çalışırdık. Tabii o dönemin gazeteciliği daha farklıydı. Şimdiki köşe yazarlığı da farklıydı. Selahattin Duman halkın sesiydi. Halktan aldıklarını okuyucularına anlatırdı. Dediğim gibi bir kahve sohbetiyle yazardı ve en çok okunan kalemlerden biriydi, yazarlardan biriydi. Allah rahmet eylesin. Birlikte çok anımız oldu. Birlikte çalışma ve ondan bazı şeyleri öğrenme şansına sahip oldum. Rahmet diliyorum.
Önemli bir kayıp. Biz basın camiasının dışında aslında hepimizin, ben hep aynı bir şekilde başlıyorum, bir abimizdi o. Neler söyleyeceksiniz eski dostumuz?
Evet, benim çok eski arkadaşım.
Hı hı.
Bence <clears throat> ne derler, gazetecilik dışında da duygularını en iyi kaleme döken kişiydi bence. Yani hayatı hiç ciddiye almadı. Yaşadığı her şeyden gülünecek bir şeyler çıkartırdı ama böyle birdenbire giderek hep bizi üzdü. Üzgünüm, özleyeceğiz onu. Onunla sadece yazılarını okumak değil, konuşmak da çok keyifliydi. Onunla hatta didişmek çok keyifliydi. Evet. Mutlaka her şeyden çok keskin ve parlak bir zekası vardı. Kendi tezini kanıtlayacak şekilde o kadar güzel şeyler söylerdi ki karşı tarafın konuşmasına fırsat bile vermezdi. Yani karşı çıkmasına fırsat vermezdi ama çok toleranslıydı. Kendisiyle ben Selahattin kadar kendisini gırgıra alan, kendisini eleştiren, kendisiyle dalga geçen birisini görmedim hayatımda.
Peki sizin bakanlığınız döneminde nasıldı ilişkiniz? Bir gazeteci olarak ilişkiniz.
Ben çok eski arkadaşım her zamanki gibiydi. Hiç hayır hiç değişmedi.
Hı hı. Değişmedi bir şey yani, değil mi?
Zaten ne onda değişir ne bende.
Ne güzel değil mi? Ne güzel.
En son ameliyat öncesi telefon etti o gün. Vedalaşalım dedi. Tabii şey yaptı ya, çok duygulandırdı beni.
Türk Eğitim Vakfı çok önemli bir kurum. Özellikle söylüyorum bunu. Cenazelerde ve onun dışında Türk Eğitim Vakfı ile mutlaka iletişim kurun. Bağışta bulunun. Yıllardan bu yana, çok uzun yıllardan bu yana birçok öğrencinin okumasında, eğitim görmesinde ve Türkiye'ye faydalı insanlar olmasında, dünyaya faydalı insanlar olmasında çok önemli katkılar sağlamıştır. Bu çok çok önemli. Bu nedenle Türk Eğitim Vakfı'nı mutlaka mutlaka hem ziyaret edin hem de destek verin. Beni de onlar okuttu. Onun için çok çok önemli. Onlara vefa borcumuzu ödeyelim. Selahattin abi diyeceğiz. Aslında abimizi kaybettik. Basın dünyası çok önemli tabii ki ama siz neler söyleyeceksiniz?
Tabii bir kere önce bir Bodrumlu'yu kaybettik. Yani şurada bakın bu kadar güzel bir Ege mezarlığında gönderiyoruz onu ve kendi arzusu üzerine buraya gömülmek istiyor. Ben Selahattin hep aynı şeyi söylüyorum ben. Allah köşe yazarlığı kabiliyetini, ünvanını dağıtırken çok cömert. On binlerce köşe yazarı var ve çoğu da vasat yani. Ama mizah duygusunu dağıtırken o kadar cömert değil. Çok az insana veriyor bunu. O yüzden çok kıymetli o insanlar yani. Türkiye'de 2, 3, 4'e çıkamazsınız yani. Selahattin tabii Türk basınında mizah dendiği zaman akla gelen ilk isimdi ve tek isimdi belki yani. Bir zamanlar biraz da Serdar Turgut yapıyordu ama o bıraktı. Dolayısıyla yani kaybettiğimiz insan nesli tükenen bir varlık. Onunla beraber gitti bazı şeyler. Selahattin dünya çapında bir şeydi. Yani bugün benim köşemde kullandığım Harley Davidson yazısı dünyanın neresinde bassanız herkesin kahkahayla güleceği bir yazıdır yani. Çok önemli bir insanı kaybettik.
Hep şeyi söylüyorum ben. Selahattin güldüğü gibi yaşayan, yaşadığı gibi gülen bir insandı. Güldüğü gibi yazan, yazdığı gibi de gülen bir insandı. Yani onunla bir yerde olmak güzel bir şeydi. İnanın bana. Zaten ülkenin her tarafını ağır bir vasatlık kapladı, grilik kapladı. Yani şehitten başka bir şey konuşmuyoruz. Halbuki insanın hayatının amacı gülmek olmalı. Gülmek, keyif almak. Ne yazık ki işte bu insanlar da böyle gidiyor ve çok tenhalaşıyor dünya yani.
Çok tenhalaşıyor, çok
O yüzden çok büyük bir kayıp ama şimdi bakıyorum buraya da Ege güzel. Ege'de doğmak da güzel. Ölmek güzel değil ama yaşamak çok güzel.
yaşamak.
Öldüğün zaman buraya gömülmek de vallahi inşallah hepimize Allah böyle bir huzurlu bir mezarda huzurlu bir ölüm nasip eder yani. Başka ne diyeyim ki?
Amin. Başımız sağ olsun.
Teşekkür ederim.
Camiamız için çok önemli bir isim kaybettik.
Ha, bir de bakın onu da yani bunu da lütfen şey yapın. Bakın şurada saf bile tutamıyoruz yani.
Değil mi?
Yan yana gelemiyoruz yani. Uzakta duruyoruz hepimiz. Maalesef işte komedi hiçbir zaman tek başına gelmiyor. Hep trajediyle beraber geliyor. Trajikomik oluyor yani şey. O yüzden burada hep düşünüyorum şu anda şimdi. Selahattin yaşasaydı ve burada olsaydı buradan çıkarken kapıdan bize neler anlatır.
Başımız sağ olsun.
Allahu Ekber. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Evet değerli cemaatim, Selahattin Kulunu tanıyanlar, bilenler olarak bu dünyadan ahirete faaliyet eden hak ve hukuklarınız var ise hakları helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Ölmüşlerimizin ruhları ve sizlerde cemaatinin dünyevi ve uhrevi selametiniz için Allah rızası için. El Fatiha. Evet efendim. Arkadaşlar buyurun. Çiçekleri alayım.
Alırken dikkat et.
Tabii tutabilirsiniz efendim. Çok böyle mesafeli olarak.
Abimiz gitti. Bakan Bahattin Yücel, eski Turizm Bakanı. Profesör Doktor Aydın Ayaydın yine şimdi son görevini yerine getiriyor. Olay Tan ve kız kardeşi son görevini yerine getirdi. Usta gazeteci Selahattin Duman son yolculuğuna Bodrum'dan uğurlanıyor. Devri daim olsun. Abim, ustamızı kaybettik. Neler söyleyeceksin?
Ben kendi ustamı kaybettim ayrıca. Benim hakikaten hayatıma çok yön veren bir insandı. Sağ olsun. Ben belgeselci oldum aslında Selahattin abi sayesinde diyebilirim. Öğrencisi gibi çünkü bana bir sütun açtı. Bir insan bir hayat adını da o verdi. Burada da portreler yazacaksın dedi ve 1992. O yüzden çok da güzel bir söz etmiş hastanede. Yaşlı bir adam ölünce bir kütüphane yakılır, yanar. Muazzam bir kitap kurdu bir insandı. Biz ona <laughs> kitap kürdü, kitap kurdu derdik. Çok tatlı. Böyle dev bir zeka ve dev bir bilge. Artı hayata da uyumlu bir adam. Bence çok genç öldü. Yani kendisine yaşlı diyor ama duman gibi gelip geçti.
Çok genç oldu.
Başımız sağ olsun.
Başımız sağ. Mizah yönüyle ilgili ne söylersin? Çok önemli bu.
Doğal bir adamdı.
Hı hı. Kendi kendine çıkıyordu değil mi o?
Ona da sağ olsun Zafer abi genel yayın müdürüyken zorla köşe yazacaksın. Çünkü çok espritüel bir adam. Masalarda insanı şenlendiren adamlar var ya, reel, doğaçlama. Ya dedi sen bu konuşmalarını yaz. Çok da hafızası güçlü. Çok da güzel gözlem yapar. Hiç not almadan buraya gelir. Cenazeden bile mizah çıkarır. Trajimizah.
O yüzden bütün mizahçılar zaten, bak Sırrı Süreyya Önder de burada. Hayrandı ona. Müjdat Gezenler, Metin Akpınarlar. Bu adam nereden çıktı demişlerdi 90'ların sonunda. Yani bu mizahın hani nereden diye bir şey sorulmaz ya. Zaten böyle bir adamdı yani. Gelip geçti ama biz basında çok şey kaybettik. Selahattin abiyi de çok erken kaybettik. Yani yazılarda demek istiyorum. Onun ömrünün sonuna kadar yazması gerekiyordu. Aziz Nesin gibi.
Aynen öyle. Aynen. Başımız sağ olsun, ustamıza devri daim olsun diyelim.
Sağ ol. Sağ ol canım.
Sağ olun. Kaybettik.
Ya evet.
Neler söyleyeceksin?
Yani çok büyük bir değer yani Selahattin Duman benim de kişisel olarak hocalarımdan bir tanesi diyebilirim yani yaşlarımız birbirine çok yakın ama evet ya o kadar yetenekli, o kadar büyük ve derin bir kimlikti ki o neredeyse hepimizin ustasıdır.
Neredeyse herkesin ustası değil mi? Herkesin ustası.
Yani çok zor ulaştı böyle böyle o kuşak eksiliyor ve çok zor oluyor. Selahattin kıymetli bir karakter, çok da renkli bir karakterdi herkesin bildiği gibi. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Bir usta gitti.
Huzur içinde yatsın.
Umarız çok azaldı değil mi? Çok azaldı.
Çok azalıyor, o kuşak çok azalıyor.
Çok azaldı.
O yani o gazetecilik heyecanı ve merakı, o kimlikleri ben de dahil, o kimlikleri bambaşka şekillere büründürdü. Hepimize çok şey öğretti gazetecilik ama yani o kuşak yok oluyor. Herhalde form değiştiriyor her şey.
Başımız sağ olsun.
Emeği geçen bütün erlerin erbaşlarının ruhlarına, Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına ve isimlerini zikredemediğimiz cümle mevtaların ruhlarına hediye eyledik. Kabul eyle ya Rabbi. Devletimizi, dinimizi, bayrağımızı kıyamete kadar mensur, muzaffer, daim ve kaim eyle Allah'ım. Ya Rabbi bizleri kendine kul eyle. Ya Rabbi anamızı, babamızı, namusumuzu, namusumuzu, şerefimizi daim ve kaim eyle. Dertlerimize devalar ver, hastalarımıza şifalar ver, borçlarımıza dünyevi, uhrevi edalar ihsan eyle ya Rabbi. Geride kalan çocuklarına, eşine, sevenlerine uzun ömürler, sağlık ve afiyet içerisinde uzun ömürler ihsan eyle ya Rabbi. Bizler de bu dünyadan ayrılmadan önce son nefeste buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulühü diyerek bu dünyadan göçenlerden eyle ya Rabbi. Dertlerimize devalar, hastalarımıza şifalar, borçlarımıza edalar ihsan eyle ya Rabbi. Dualarımızın kabulü için, günahlarımızın affı için, Ya Rabbi amin diyen uzaktan yakından gelen cemaatimizin ruhları için, Kurban ailesinden eden cümle mevtaları, Selahattin Duman'ın ruhu için Allah rızası için El Fatiha.
Bizim ustamızdı. Ne diyelim?
Benim çok eski arkadaşım. 1978'den beri hep beraberdik. Hiç, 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 hiç ayrı yere çalışmadık. Aynı yerde oturuyoruz yıllardır. Çok, çok boşlukta onun için herkes her şeyi söyleyebilir yani. Çok şöyleydi böyle olağanüstü bir yazardı. Yani olağanüstü. Yani Türkçeyi bunun kadar kullanan yoktu. Her şey boş. İşte, neyse.
Tam da oksijende başlamıştı değil mi? Yani o da çok büyük bir kan vermişti aslında.
Evet maalesef. Maalesef tabii işte ama yani o hiç önemli değil ki. Selahattin ne olacak hepsi.
Ne oldu?
Çok teşekkür ederim.
Başkanım, bir ustamızı kaybettik. Biz basın açısından çok çok önemli, gazeteciler açısından çok önemli bir büyüğümüzü kaybettik.
Evet.
Burada da arkadaşları da var. Herkes çok üzgün. Siz neler söyleyeceksiniz?
Selahattin Bey, Türk basınında neşesiyle, insani tabii ki hasletleriyle ve meslek erbabı olmasıyla ve gerçekten çok temelden gelen bir insan. Ta Günaydınlardan, Sabahlardan, ilk kuruluşlarından hepsinin ve buradaki birçok insanla da birlikte çalışmış çok değerli bir büyüğümüzdü. Tabii talihsiz bir trafik kazası sonucu aslında düzeni bozuldu diyelim ilk başta. Sonra da takip ediyorduk ama artık işte maalesef dün itibariyle hayatını kaybetti. Gerçekten çok üzüldük Selahattin Bey için. Ama onu Bodrum'a defnettiğim için aslında
Hazineye, Bodrum hazinesine değil mi?
evet yani oraya yani gerçekten tabii çok üzüntü duyduğumuz bir gün ama Bodrum'un kucağında şu anda onu kabrine koyduk.
Öyle derler değil mi? Bodrum hazinesine.
Allah taksiratını affetsin diyelim. Gerçekten nur içinde yatsın, mekan cennet olsun. Onu en azından ya okumak, onun Hayatında en azından onu izlemek bizim için bir şanstı diyelim.
Doğru bir şans.
Evet, bir şanstı. Yani çok değerli insanları da zamanla kaybediyoruz. Hani o güzel Cumhuriyet aydınlarının da işte o da Selahattin Bey de onlardan bir tanesiydi bence. Cumhuriyet aydınlarındandı. Onu da ne yapalım, onu da kaybettik. Artık onların önemli olan biz yolundan gitmek. Onların gerçekten şu dünyaya bıraktıkları sedayı daha ileriye taşımak bizim işimiz diyelim.
Başımız sağ olsun, devri daim olsun. Sağ olun başkanım. Evet, Bodrum Belediye Başkanı'nın söylediği çok önemliydi. Bodrum hazinesine bıraktık onu. Hakikaten en azından son görevimizi öyle yapmış olduk. Ertuğrul Özkök'ün söylediği gibi Ege'de yaşanır ama Ege'de ölmek de bir şeydir en azından diye çok önemli bir noktaya da vurgulamış oldu. Selahattin Duman'ı, o ustamızı Bodrum'un toprağına, Bodrum'un hazinesine koymuş olduk. Gidelim şimdi yanına, son duamızı yapalım ve sonsuzluğa uğurlayalım ustamızı. Evet, biz gazeteciler için zor anlardan bir tanesi. Ustaları kaybetmek, ustaları toprağa vermek en zor şeylerden bir tanesidir. Biraz önce konuştuğumuz gibi Bodrum Belediye Başkanı özellikle söyledi, Bodrum hazinesine sakladık Selahattin Duman'ı. Bu anlamda tabii çok önemli ama şunu da belirtmekte yarar var. Yazılarıyla ve tarzıyla hep böyle anılacak, sevilecek bir insanı Bodrum'a defnetmiş olduk. Devri daim olsun, onu unutmayacağız biz gazeteciler olarak, usta olarak. Devri daim olsun diyorum. Burada birçok usta gazeteci de son yolculuğuna geldi. 3-5 kişi gönderiyoruz belki ama yine de herkesin yüreğinde diye düşünüyoruz. Selahattin Usta, eyvallah.